Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ceale salâtel cumu'ati min şeairil İslam ve faradaha ala ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Litekûne mükeffireten lizzunûbe mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu el-meb'ûsu bid-daveti ila dârisselâm. Sallallahu teala ala Muhammedin ve ala âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashabi etbâihi ve hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdi hususen minhum alel e'immeti hulefâi Resulü ala tahkîk ümerâil mu'minin Hazreti Ebi Bakr ve Ömer ve Uthman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Eyyuhel mu'minun el hadirun. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettakullah innallaha habirun bima ta'melun. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyu'zi cârehu ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim dayfehu ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut. Sadaka Resulullah. Aziz müminler, bu haftaki hutbemiz hesap günü, ahiret günü bilinci hakkındadır. Geçici olan şu dünyada hepimiz birer yolcuyuz. Rabbimizin takdir ettiği kadar bir ömür sürüp sonra da ebediyet yurdu olan ahirete göçeceğiz. Bir tohumun toprağa ekildiğinde yeşerdiği gibi haşir gününde Allah kalk dediğinde hepimiz kalkacağız. Bizi yoktan var eden Allah yeniden var edecek. Huzurunda toplayacak. Bu dünyadayken yapıp ettiklerimizin karşılığını bize bir haksızlık edilmeden tas tamam hepsinin karşılığını verecek. İşte o günün adı ahiret günüdür.
Aziz müminler, kainatın yok olduğu bir gün olacak. Ona kıyamet günü diyoruz. Ve bu kıyamet mutlaka vuku bulacak. Dünya hayatı bütün çekiciliğine, bütün cazibesine rağmen bir gün sona erecektir. Bütün insanlar yeniden yaratılıp da toplandığımız meydanın adı mahşer meydanı. Yeniden haşrolunup mahşer meydanında toplandığımız o günde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda toplanacak günahlarımız veya sebeplerimiz mizan denilen bir terazide eksiksiz bir şekilde tartılacak ve hakkımızda hüküm verilecektir. Bu dünyada kendimizin yazdığı bir defter var kardeşlerim, bir kitap var. Hepimiz yazarız esas itibariyle. Kiramen katibin meleklerine sağ omuz ve sol omuzumuzda, burada sağda sevapları, solda günahları yazdırttığımız katiplerimiz, bizim sekreterimiz var. Ona yazdırtıyoruz. Bir kitap yazdırıyoruz. İşte Allah hesap gününde yazdığımız o kitabı önümüze koyacak ve şöyle buyuracak: İkra kitabek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Oku kitabını. Bu kitabı sen yazdın. İçindeki bütün sevaplar, ibadetler, taatler, salih ameller, takvalar, hayırlar, iyilikler, sadakalar, tövbeler, istiğfarlar, zikirler, dualar, münacatlar, Allah için yaptığın her şey burada kayıt altında. Al, eksik var mı diyecek Hazreti Allah. Bütün günahların, haramların, hayasızlıkların, zinaların, içkilerin, kumarların, gıybetlerin, yalanların, iftiraların, rüşvetlerin, çalmaların, çırpmaların, bütün gafletlerin, terk ettiğin o ibadet taatlerin, ne varsa günah adına, zulüm adına, hayasızlık, hırsızlık adına, haram adına, hak hukuk adına hiçbir şey fazla yazılmış mı? Bir bak, ikra kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bu yazdığın kitap bugün senin için yeterlidir. Bugün sana haksızlık edilmeyecek buyuruyor. İşte kardeşlerim, dünyada iman edip salih ameller işleyenler, güzel ahlakı, adaleti, hakkaniyetli olmayı düstur edinenler, Allah'ın rahmeti, Allah'ın rızası olan cennet ve cemaliye koşan iyi bir insan, salih bir Müslüman olmaya gayret edenler cennet ve cemalullah ehli olacaklardır. Fakat Allah'ın dünyasında Allah'a isyan edenler, Allah'ın yasaklarını korkusuzca, serbest, rahatça haramları işleyenler, günahları yapanlar, onlar bu hallerine tövbe etmemişlerse onlar da haksızlık edilmeyecek, müstehaklar olan cehennemi boylayacaklardır. Aziz ihvan-ı din, ahiret gününe iman etmek, dünya hayatımıza yön verir kardeşlerim. Eğer gerçekten ahirete iman etmişsek, hesap gününe iman etmişsek, her gün 5 vakit namazda Maliki yevmiddin, Allah hesap gününün sahibidir, Allah mükafat gününün sahibidir, Allah ceza gününün sahibidir, Allah yaptıklarımın karşılığını bana verecek günün sahibidir. Maliki yevmiddin derken hesap gününü hatırlayıp hayatını hesap gününe göre tanzim ederse kişi, dünya ona şeref, haysiyet, fazilet, saadet, ahiret ona cennet ve cemalullah olacaktır. Allah'ın Resulü bize sık sık ahiret gününü hatırlatır. Birçok hadis-i şerifine Hazreti Peygamber şöyle başlar. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa diye başlar. Her kim Allah'a ve ahiret gününe, hesap gününe iman etmişse diye sözlerine başlar Peygamber Aleyhisselam. Mesela bir örnek buyuruyor ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yu'zi cârehu. Eğer her kim ki Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse komşusuna eziyet etmesin. Allah Allah. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse misafirine gösterişsiz, samimiyetle, cömertlikle ikram etsin. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse ya hakkı, hayrı, doğruyu, iyiliği konuşsun veya sussun, sussun. Ahiret gününe iman etmişse sussun, hayır konuşmuyorsa sussun, şerri, zulmü, hayasızlığı desteklemesin, beslemesin, kuvvetlendirmesin. Sevgili Müslümanlar, ahiret gününe, hesap gününe iman eden bir Müslüman kendisiyle, ailesiyle, çevresiyle, canlı cansız bütün varlıklarla barışık yaşar, zulmetmez, kötülük etmez kardeşlerim.
Hesap gününe iman eden adam kendi ayıbını, kusurunu araştırmanın peşine düşer. Bazı insanlar aziz kardeşlerim, bazı insanlar, fertler veya topluluklar hep başkalarının kusurlarını görür. Hep başkalarının ayıplarını konuşur. Hep başkalarının yanlışlarının peşine düşer. Dönüp de ben neyim diye sual etmez. Ama o ne olduğunu, onun ne olduğu o da hesap gününde ortaya çıkacak. Öyleyse hesap gününe iman eden bir Müslüman elinden ve dilinden insanların huzurda, selamette, emniyette, güvende olduğu kişidir. Allah'ın Resulü mümini böyle tarif ediyor. Öyleyse başkasının malına, canına, iffetine, şerefine, haysiyet ve saygınlığına, onuruna suikast düşünemez. Hesap gününe iman eden bir mümin ev halkına karşı merhametli ve hakkaniyetlidir. Evlatlarına karşı şefkati, merhameti esirgemez. Anne babasının duasını almaya azami gayret gösterir. Hanımının ona Allah'ın emaneti olduğunu unutmaz. Bir Müslüman erkek evinin komutanıdır, evinin müdürüdür, evinin imamıdır, evinin öğretmenidir, evinin idarecisidir. Ev işlerinde, ev halkına imkanlar nispetinde yardımcı olur. Onlara eza etmez, zulüm etmez, hakaret etmez, haksızlık etmez. Hesap gününe iman etmiştir çünkü. Değerli müminler, ebedi hayata, öldükten sonra dirilmeye müşrikler geliyorlar, ya Muhammed, şu kemikler, iskeletler yeniden dirilecek mi? Nasıl olacak bu? Olacak bir şey mi bu? Akıllıca bir şey söyle deyince Allah Yasin suresinde haber veriyor. Ya Muhammed, öldükten sonra dirilmeyen, dirilmeye inanmayan o müşriklere, kafirlere, inkarcılara, şüphecilere de ki onlar hiç yokken, hiç hiç yokken onları yoktan var eden Allah onları o kemikten yaratmaktan aciz midir? Allah onları yeniden yaratacak buyurdu. Öyleyse kin, ihtiras, haset, kibir, düşmanlık, faiz, rüşvet, zulüm, yetim hakkı, kul hakkı gibi hiçbir pisliğe bulaşamaz mümin olan. İçkiden, kumardan, zinadan uzak durur. Dünyanın bütün cazibesiyle, dünya bütün cazibesiyle, haramlar bütün zevkli, lezzetli görüntüsüyle kendisini ona ikram etse bile o Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslümanın sözü bellidir. Bir cümle söyler. İnni ahafullah.
Desteler dolusu paralar, haram para gelse ona iltifat etmez. Dünyanın en güzel kadınları, erkekleri onun karşısında olsa, en yüksek makam mevki, en lüks araçları, arabaları haram yolla geliyorsa, Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslüman tek cümle söyler: İnni ahafullah, inni ahafullah, inni ahafullah. Ben Allah'tan korkarım, ondan haya ederim der. Eğer inanmışsa ahiret gününe, eğer inanmışsa hesap gününe, Müslüman olanın ölçüsü budur kardeşlerim. Değerli müminler, bu dünyada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Dünyada iyilik adına ne yaparsak ahirette onu göreceğiz. İbadet, taat adına ne yaptıysak onu bulacağız. Sadaka, hayır olarak ne yaptıysak onunla buluşacağız. Sadakalarımızın gölgesinde gölgeleneceğiz. Öyleyse dünya hayatının geçici heva ve heveslerine aldanmamalıyız. Rabbimizin Kur'an'da buyurduğu şu ayete kulak ve gönül vermeliyiz. Allah buyuruyor ki, ey insanlar, şüphesiz ki Allah'ın sözü, vaadi haktır, gerçektir. Sakın ha dünya hayatı sizi aldatmasın. Hazreti Allah ikaz ediyor. Kardeşlerim, bir gün Medine-i Münevvere'de bir hırsızlık hadisesi olmuştu. Çalınan miktar dinen hırsızın elinin kesilmesini gerektiren bir miktar idi. Ama ünlü bir kabilenin, aşiretin kadınıydı hırsız. Araya adamlar soktular. Hırsızın eli kesilmesin, aşiretimiz rezil rüsvay olur, bizden olan birine bu yapılmasın diye araya adamlar sokuyorlardı. Ama Allah'ın Resulü Allah'ın hükmünü uygulayacaktı. Derken Resulullah'ın çok sevdiği sahabisi 17 yaşında hafız, alim, müttaki, salih Hazreti Üsame'yi buldular. Üsame, sen Resulullah'ın elinde büyüdün. O seni çok sever. Resulullah'a desen de bu kadının eli kesilmese, biz diyet ödesek, istediği kadar deve versek dediler. Üsame geldi Resulullah'a.
Müslümanlar iyi dinleyin. Devlet yönetenler iyi dinlesin. Hükümet olanlar, aile olanlar, amir olanlar, makam mevki, yetki sahipleri iyi dinlesin. Bakın Allah'ın Resulü'nün ölçüsüne. Üsame dedi, şimdi sen Allah'ın peygamberine geldin, Allah'ın koyduğu bir kanunu, hükmü uygulamaması için. Üsame sen ne için geldin farkında mısın? Sen Allah'ın peygamberine geldin, Allah'ın şeriatını uygulamaması için aracılık, şefaatçilik ediyorsun. Üsame sen ne için geldiğini biliyor musun dedi. Vallahi kızım Fatıma, kızım Fatıma bu hırsızlığı yapmış olsaydı Muhammed onun elini kesecekti diyor. Kendilerinden olanlar suç işlediğinde üstünü örten, garip kuraba suç işlediğinde ceza uygulayanlar için Peygamber buyurdu ki Allah geçmiş peygamberlerin ümmetlerinin çoğunu bundan dolayı helak etti. Onların mal, mülk, makam, şöhret sahiplerinden biri suç işlediğinde üstünü örterlerdi. Garip kuraba, güçsüz insanların bir hatası olduğunda veya bir iftiraya uğradıklarında onlar derhal ceza uygulardı. Allah onları bunun için helak etti. Kardeşlerim, hutbeme Rabbimizin bir ayetiyle, ayetin mealiyle son veriyorum. Allah bize sesleniyor. Ey iman edenler diyor. Allah bizi muhatap almış. Ey iman edenler, ey benim mümin kullarım, Allah'a karşı gelmekten, emirlerini çiğnemekten, yasaklarını yapmaktan korkun, sakının ve herkes ahirete önceden ne göndereceğine, ne göndermiş olduğuna bir baksın. Ben ne gönderdim bu saate kadar hesap gününe, ahiret gününe? Allah'a karşı gelmekten korkun, sakının. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan tas tamam, dosdoğru haberdardır. Rabbimiz sizi, bizi, Müslümanım diyen herkesi razı olduğu şekilde hesap günü şuuruyla yaşayanlardan eylesin. Amin. Allah ela inne ahsanel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil aziz allam. Kema kâle tebareke teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indallahil İslam.